Bu hikaye basit bir çöp ev hikayesi değil. Aslında görmezden gelinen ve gittikçe yaklaşan toplumsal bir krizin gelişinin hikayesi. Kalabalıkların arasında yalnız kalanların, yani bizim hikayemiz. İngiltere'den Japonya'ya, Japonya'dan Türkiye'ye, Amerika'ya, her yerden böyle çöp ev haberleri geliyor. Yani genellikle olan hikayede şu, işte hani kapı çalınıyor, bir türlü açılmıyor. E, açıldığı zaman da içeride tamamen çöp yığınlarından oluşmuş bir ev, yalnız bir kişilik var. Diyojen sendromu da deniyor buna. Diyojen tabii bu yaşamı kendi isteğiyle seçmişti. Üzerine felsefe kurmuştu. Ama bu insanların böyle yaşamasının arkasındaki hikaye acaba nedir? Hemen size bir spoiler vereyim. Bu gerçekten sonu olmayan bir tembellik hikayesi değil. Aslında belki de toplumun sosyal sözleşmesinin çöküşünün bir hikayesi. Bugün hep beraber o çöp yığınlarının arkasındaki kronik yalnızlığı ve tedaviyi reddedişi ve bunun arkasında yatan psikolojik nedenlere bakacağız. Uyarıyorum, rahatsız edici bir video olabilir. Diyojen sendromu ya da kendini ihmal sendromu özellikle ileri yaşlarda görülen bir durum. Çoğunlukla dört tane önemli faktörden bahsediliyor burada. Bunlardan birincisi işte bu hani özellikle haberlere konu olan tablo aslında çöp biriktirme ya da ihtiyacı olmayan şeyleri sürekli biriktirme, yığma. Hatta bakıyorsun bu evlerde işte böyle e, kedi pisliklerinden tutun da ölmüş hayvanlara, böceklere kadar bir sürü şeyler görüyorsun. Bunun dışında kendini ihmal etme, yani kendine hiç bakmama en önemli problemlerden bir tanesi. Bir sonraki toplumsal izolasyon, kendini toplumdan tamamen uzaklaştırıyor. Ve sonuncusu da belki de en önemli konulardan bir tanesi, tedavi reddetme veya en azından tedavi bırakın yardımı reddetme aslında. Yani bu insanların evine girdiğiniz zaman hani onlara hadi aman bu ev nedir bu halde dediğiniz zaman aslında daha büyük bir tepkiyle karşılaşıyorsunuz. Çoğu zaman da ya nedir ki hani burada işte evet biraz dağınık kabul ediyorum ama bu rahatsız edici düzeyde de değil gibi e, cevaplarla karşılaşıyorsunuz. Şöyle bir istatistiklere baktığınız zaman dünyada yaklaşık yüzde iki buçuk civarında görüldüğü ifade ediliyor. Türkiye'de çok geniş kapsamlı çalışmalar yok. Daha çok olgu sunumları var ama Türkiye'de de yüzde bir civarında olduğu öngörülüyor.
Genç yaşlarda da görülebiliyor ama özellikle ileri yaşlarda altmış yaşın üzerinde prevalans, yani görülme sıklığı biraz daha artıyor. Ee, ve hep şunu görüyorsunuz, çoğunlukla bu hadise başlamadan önce kişinin hayatını ciddi anlamda etkileyen bir özellikle psikolojik travma var. Bu çoğunlukla da bir kayıp oluyor. Yani mesela çok sevdiği birinin kaybı olabilir, eşinin kaybı olabilir veya maddi bir kayıp olabilir, iflas olabilir, işten çıkarılma olabilir. Ee, ve bir şekilde kişi kendini tamamen toplumdan izole etmeye başlıyor, evinde tek başına yaşamaya başlıyor ve o kadar ileri noktalara geliyor ki bu kendini ihmal etme. Ee, yani tamamen sağlığını da göz ardı ediyor. Bakın bir Türkiye'de çıkan bir olgu sunumu üzerinden e, bunun ne dereceye vardığını gelin hep beraber görelim. Şimdi bu kişinin hikayesini Geriatri dergisinde görüyoruz. Bir olgu sunumu, altmış beş yaşında bir kadının hayat hikayesini anlatıyor. Ee, ve onun üzerinden de tabii Türkiye ile ilgili yorumlar alınıyor. Sonuçta bu kadın altmış beş yaşında, annesiyle yaşayan bir kadın hasta. Ee, akrabası ya da görüştükleri kimse yok. Mahalle sakinleri tarafının, tarafından bir şikayet oluyor ve belediye çalışanlarının müdahalesi sonucu hasta getiriliyor. Eşi emekli bir silahlı kuvvetler mensubu. O yüzden GATA'ya ilk başta götürmüş e, bu hasta. E, komşulardan alınan bilgiye göre yirmi sekiz yıldan beri bir doktor ya da hastaneye herhangi bir şikayetle gitmiyor. Son beş yıldır da evinde atık malzemeleri toplamaya başlıyor. Ve eşi yirmi sekiz yıl önce ölünce o da annesiyle yaşamaya başlıyor. Yaklaşık elli kilo, yani çok zayıf, öz bakımı ve giyimi oldukça kötü. Ee, hastaya işte müdahaleler yapılıyor ve bakılıyor ki muayenesinde de sol meme kanseri nedeniyle meme tamamen ortadan kalkmış. Yani meme tamamıyla tümör kitlesine dönüşmüş ve kadın e, hasta bunu bile esasında takmıyor. yirmi santim genişliğinde bir yarası var. Ee, ve tabii genel durumu çok daha kötü. İşte ateşi yüksek, ciddi demir eksikliği var. Dolayısıyla e, bu kişinin hani baktığınız zaman genel durumu hakikaten çok kötü. İşte çoğunlukla bu Biriktirme huyu olan kişilerin böyle bir kendini ihmal, hani sendroma da adını veren kendini ihmal etme durumu oluyor. Yani hem fizik olarak hem psikolojik olarak, ruhsal olarak da tamamen kendini bırakmış tipler oluyor doğrusu. Ve sen bunlara ne kadar yaklaşmayı denesen de bir türlü yaklaşamıyorsun. Bunun tabii birçok nedeni olabilir. Yani biraz önce demiştik ya, hani toplumda işte sosyal sözleşmenin esasında belki de biraz ortadan kalkması da bunlardan biri olabilir. Yani nedir? Ee, özellikle toplumda yani genel olarak bireysel yaşamın ön plana çıkıyor olması en önemli problemlerden bir tanesi belki de. Bir problem yaşadığı zaman belki de sosyal desteği bulamıyor bu kişiler. Zaten bu kişilerin hikayesine baktığın zaman çoğunlukla, çoğunlukla bunun doğru olduğunu görüyorsun. E, mesela Avrupa'daki oranlar biraz daha yüksek, yüzde iki buçuk civarında. Türkiye'de işte yüzde bire yaklaştığı ifade ediliyor. Dolayısıyla hani Türkiye'de hala sosyal destek ve aile desteği, arkadaş desteği daha kuvvetli olduğu için muhtemelen bu biraz daha koruyucu. Ama tabii unutmamak lazım, Türkiye'de de özellikle İstanbul gibi büyük şehirlerde bireysel yaşam gittikçe belirgin olmaya başladı. E, bunun sonucunda işte bu tür haberlerin daha fazla duyulma ihtimali de yüksek. Bilmiyorum, sizin etrafınızda, mahallenizde bu tür bir şey yaşandı mı? Yorumlara bir yazın bakalım. Hani bizim e, çevremize baktığımız zaman acaba büyük şehirlerde mi daha fazla görüyoruz bunu, gerçekten sosyal desteğin daha kısıtlı olduğu, yoksa ufak şehirlerde de, ufak kasabalarda da bu tür e, vakalar var mı açıkçası? Ha, gelelim neden buna Diyojen sendromu deniyor? E, Diyojen Sinop'ta doğan bir filozof aslında. E, öyküsü de biraz enteresan sayılabilir. Çünkü babası sahte para işleriyle falan uğraştığı için Sinop'tan sürülmüş ve Atina'ya yerleşmiş. Diyojen bir felsefe geliştiriyor aslında. Bu felsefe tırnak içinde köpeksi yaşama, kinik felsefe gibi e, söylenebilir. Ve diyor ki yani hayatta ne kadar çok işte sana ait bir şey varsa bu senin sorumluluğunu arttırır. Bu da seni mutluluktan uzaklaştırır. Dolayısıyla ne kadar her şeyden uzak, toplum kurallarından uzak, toplum yargılarından uzak yaşarsan o kadar mutlu olma şansın var. Hatta işte hani çok klasik bir şey vardır ya, iki tane önemli hikayesi vardır Diyojen'in. Bunlardan bir tanesi Büyük İskender Diyojen'le karşılaşır. Gerçekten de bu hikaye birçok yerde de yazılı olduğu için doğru olduğu öngörülür. Diyojen bir fıçı içinde yaşamaktadır. Aslında bu fıçı dediğimiz şey de işte zeytinyağı ve o dönemde hani seramik kaplar diye düşünebilirsiniz. Büyük bir çarşı içinde durur. Çarşı içine gelir, çıplak bir vaziyette orada yaşar.
Büyük İskender Diyojen'in karşısına çıkar, der ki yani sana çok hayran hayranım ben, felsefene çok hayranım. Hani benden ne istiyorsun der. O da döner, güneşimden çekil yeter anlamında bir şey söyler. Türkçe'ye de o biraz daha böyle edebi olarak şey diye geçti işte. Hani gölge etme, baş, başka ihsan istemem senden gibi söyler. Ee, bir de Diyojen'in tabii gene çok önemli bilinen hikayelerinden bir tanesi şudur. Gündüz vakti fenerle dolaşır ve fenerle dolaşırken etrafındakiler der ki ya işte aydınlık havada niye sen böyle dolaşıyorsun, elinde fenerle dolaşıyorsun? O da der ki bir adam arıyorum. Yani gerçekten hani sözünün eri, ona güvenebileceğim bir insan arıyorum anlamında onu söyler. Dolayısıyla hakikaten hani Diyojen bugün e, gerçekten ilginç bir kişilik olurdu tahmin ediyorum ve sosyal medyada da bayağı iş yapan <laughs> biri olurdu herhalde. Evet, Diyojen tabii bu hep kendi kararıyla yani bir felsefe oturtmuştu. Aslında onun için böyle yaşıyordu ama bu insanlardaki tek problem elbette psikolojik olarak bir travmadan geçmiş olmaları değil. Muhtemelen bu psikolojik travma onları tetikliyor zaten. Ee, oradaki hadise biraz organik problemi de beraberinde içeriyor. Çünkü yapılan birçok çalışma şunu gösteriyor. Bu kişilerin yüzde yetmiş beşinde ya demans var ya anksiyete var ya da beynin işte belli bölgelerini ilgilendiren hastalıklar söz konusu. Dolayısıyla yani ciddi bir tedavi de aslında gerekiyor. Bu bir yandan da tabii hani toplum açısından da ciddi bir problem. Çünkü e, baktığınız zaman bu kişilerin tedavileri e, kolay değil ve bunun yanı sıra hani olay sadece çöp ev değil aslında. Hani bu videoda biraz da onu anlatmak istiyoruz tabii. Hani olay sadece gideyim ben çöpleri temizleyeyim, tekrar eski yaşamına dönsün, o kadar kolay olmuyor bu işler. Çünkü çöp evi temizlenen kişiler çoğu tekrar aynı noktaya geri dönüyorlar. Yeter ki sen alttaki problemi temizleyebilesin aslında, çöpleri değil de problemi temizlemediğin sürece o problemler yeniden yeniden yaşanıyor aslına bakarsanız. Bir de tabii bunun e, toplumsal maliyeti de oldukça yüksek. Çünkü çok daha başka ciddi problemle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Yani bu böyle bir işte kendini ihmal, senil kendini ihmal sendromu ya da Diyojen sendromunda yedi farklı kamu kurumunun işin içine girmesi gerekiyor diye ifade ediliyor. En basiti mesela bu evlerde yangın riski çok yüksek. Yapılan çalışmalar böyle bir evde yangın riskinin diğer evlere göre kırk kat daha fazla olduğunu gösteriyor. E, yani bunun bir artık çoğumuz müstakil evlerde yaşamıyoruz tabii ki, apartmanlarda yaşıyoruz. Dolayısıyla Bütün bir apartmanda yangın çıkma ihtimali yüksek. Hiç bu konuyla ilgisi olmayan veya o komşusunu tanımayan insanların da bu yangına veya çocuklarını yangın nedeniyle kaybetme ihtimalleri var. Dolayısıyla bunun çok önemli olduğunu söylemek lazım. E, tabii ki işin içine hijyen giriyor. Bu kadar kirli evlerin e, sonuçları tüm apartmana, tüm mahalleye yansıyabilir. Sosyal hizmetler işin içine giriyor. Tıbbi bakım işin içine giriyor. Dolayısıyla bu konuda mutlaka erken davranmak gerekir ve biraz da toplum açısından da uyanık olmak gerekir diye düşünüyorum. Evet, bugün tıbbın gizemli hikayelerinde böyle enteresan bir konuyu işlemek istedim. Aslında toplumsal bir e, sorumluluk olarak düşünmek lazım bunu. Sizin de etrafınızda bu tür böyle biriktirme huyu olan ve artık kendine dikkat etmeyen komşularınız olmaya başladıysa, çok izole yaşayan, kapısını bile açmayan komşularınız olmaya başladıysa e, bunlara bir şekilde resmi kurumların müdahale etmesine müsaade etmeniz ve onlara haber vermeniz gerekiyor. Kendiniz bir şey yapmayın. İlk başta çünkü özellikle aman nedir burası falan gibi böyle diklenerek o kişilerle tartışmaya girmek inanın durumu daha kötü hale getirecektir. Orada mutlaka profesyonel bir yardım gerekecektir. Evet, sizin de bu konuda düşünceleriniz varsa duymayı çok isterim. Lütfen yorumlara yazın. Ee, bu videonun da sonuna geldik ve bu dakikaya kadar benimle kaldıysanız hepinize çok teşekkür ederim. Yine bir videoda, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.